Leyla o sabah erkenden uyanmış. İçi kıpır kıpırmış. Gidip dün akşam sahilde buldukları köpeği ziyaret etmek için sabırsızlanıyormuş. Babası onu kapıda ayakkabılarını giyerken yakalamış. Leyloş demiş. Nereye gidiyorsun? Leyloş, köpeği görmeye babacığım deyince babası kocaman bir kahkaha atmış. Kahvaltı etmeden, üstünü bile değiştirmeden mi? Leyloş o zaman fark etmiş üstünde hala pijamalar olduğunu. Babasına gülümsemiş önce. Ama sonra kaşları çatılmış. Dışarıya hemen çıkamamak onu üzmüş. Bunu gören babası bir teklifte bulunmuş. Sen yemeğini ye, üstünü giyin. Ben de köpek için yemek ayarlayayım. Beraber ineriz aşağı. Yaralı ayağı iyileşmiş mi diye de bakarız. Leyla bu teklifi kabul etmiş. Çabucacık hazırlanmış. Babasıyla beraber aşağı apartmanın bahçesine inmişler. Leyloş köpeciği görmek için sabırsızlanıyormuş. Bir taraftan da azıcık korkuyormuş. Köpecik hala orada mıymış? Ne olur gitmemiş olsun diyerek inmiş merdivenlerden. Evet, onun için yaptıkları yatakta uyukluyormuş köpecik. Leyla onu görür görmez çok mutlu olmuş. Bütün endişeleri uçmuş gitmiş. Uyuklayan köpecik Leyla ve babasının seslerini duymuş olacak ki önce sol kulağı havaya dikilmiş. Sonra hemen gözleri açılmış. Kimin geldiğini görünce kuyruğunu hızlı hızlı sallamaya başlamış. Köpecik onu tanıdığı için Leyla daha da çok sevinmiş. Ne sevecen, ne akıllı bir köpekmiş bu. Heyecanlanan köpek ayağa kalkmaya çalışmış. Ama tam kalkamamış. Ağlamaklı bir ses çıkartıp geri oturmuş. Leyloş koşmuş yanına. Otur güzel köpecik, daha tam iyileşmedin demiş. Onun pırıl pırıl tüylerini sevmeye başlamış. Köpeciğin tüyleri yumuşacıkmış. Köpeciği severken Leyloş köpeciğin sıcaklığını avucunun içinde hissedebiliyormuş. Ve köpeciğin ıslak ıslak nefes alıp verişini duyuyormuş.
Leyla'nın babası önce yemek dolu kabı köpeciğin önüne bırakmış. Sonra da su kabına suyunu doldurmuş. Köpecik iştahla yemeğini yemeye başlamış. Aferin sana demiş Leyloş. Ye ki daha çabuk iyileş. Babası da çok sevinmiş köpeciğin yemeğini yediğine. İştahı varsa iyileşiyor demektir demiş. Leyloş köpeciğin hala dinlenmesi gerektiğini biliyormuş. Sabahını köpecikle beraber geçirmek istiyormuş. Babasından bahçede kalıp köpeciğe arkadaşlık etmek için izin almış. Babası izin vermiş ama ayağa kalkıp bacağını yormasını engellemen lazım Leyloş, bunu biliyorsun değil mi diye sormuş. Evet demiş Leyloş, biliyorum ve galiba bunu nasıl yapacağımı da biliyorum babacığım. Leyloş köpeciğe dönmüş. Arkadaşım ben şimdi geliyorum demiş. Sen beni bekle tamam mı? Sonra da babasına, hadi eve gidelim baba. Köpecikle oynamak için alacağım şeyler var yukarıdan demiş. Eve gidip evin her odasını gezmiş. Köpeciğin sevebileceği eşyalar, oyuncaklar toplamış. Mesela plastikten basınca ses çıkartan bir oyuncak ördek. Minik köpek heykelcikleri. Eskicene geniş bir saç fırçası. Ve veterinerden afiyetle yesin diye aldıkları köpek bisküvileri. Hepsini bir torbaya doldurup aşağıya inmiş. Aşağı indiğinde köpeciğin yemek kabı bomboşmuş. Aferin sana tatlı arkadaşım demiş. Demek bir kırıntı bile bırakmadın tabağında. Ben de seninle oynamak için oyuncaklar getirdim. Leyla torbasından ilk önce plastik ördeği çıkartmış. Köpecik ördeği görünce kafasını yana eğip bakmış. Sonra yavaşça başını uzatıp ördeği koklamış. Ne olduğunu anlamaya çalışıyormuş. Leyla eliyle ördeği sıkınca ördekten vak diye bir ses çıkmış. Köpecik korkmuş, şaşkınlıkla geriye çekilmiş. Köpeciğin bu haline Leyla gülmüş. Korkma arkadaşım köpecik, bak basınca ses çıkarıyor demiş. Ve yeniden ördeği sıkıp vak sesini çıkarmış.
Ördek bir kere vak edince köpecik de hav diye cevap vermiş bu sefer. Leyla'nın aklına harika bir fikir gelmiş o an. Ördeği iki kere sıkmış. Vak, vak. Akıllı köpecik de aynı şeyi düşünüyor olsa gerek. Hemen cevap vermiş. Hav, hav. Leyla bir deneme daha yapmak için bu sefer ördeği bir kere sıkmış. Vak. Köpecik cevap vermiş. Hav. Leyla sevinç içinde ellerini çırpmış. Harikasın arkadaşım demiş. Hadi devam. Leyla ördekle ne kadar ses çıkarırsa köpecik de o kadar havlıyormuş. Böyle bir süre oynamışlar. Beraber bir ördek köpek şarkısı yazıp söylemişler. Çok eğlenmişler. Sonra Leyla torbasından minik köpecik heykellerini çıkartmış. Bu heykelciklerden bir tanesi beyaz, uzun tüyleri olan bir köpek heykeliymiş. Diğeri kısa kahverengi tüyleri olan, uzun bacaklı, güçlü bir köpeğin heykeliymiş. Bir tane de simsiyah, kıvırcık tüyleri olan küçük bir köpeğin heykelciği varmış. Leyla tek tek hepsini köpeciğe göstermiş. Köpecik tek tek hepsine bakmış. Hepsini koklamış. Sonra Leyla köpeciğe, "Sen şimdi burada dur. Ben oyunumuzu hazırlarken sen de kafanı yere koy" deyip eliyle toprağa pat pat vurmuş. Akıllı köpecik başını Leyla'nın gösterdiği yere koymuş. Leyloş da köpeciğin arkasına geçip toprakta küçük çukurlar kazmaya başlamış. Önce bir çukur kazmış, sonra ikinci çukuru kazmış, sonra ona yakın bir yere üçüncü çukuru kazmış, ardından dördüncü çukuru kazmış, beşinci çukuru kazmış ve altıncı çukuru kazmış. Bu çukurların her birini birbirine yakıncana yerlere kazmış. Altı çukurun üçünün içine köpecik heykellerini yerleştirmiş. Öbür üç çukurun içine de taşlar yerleştirmiş.
Çukurların hepsini özenle tam aynı gözükecek şekilde kapatmış. Sonra köpeciğe dönmüş. Hazırım demiş. Köpecik dikkatlice arkasına dönmüş ve tek tek Leyla'nın tümseklerini koklamaya başlamış. Önce birinciyi koklamış, sonra ikinciyi koklamış, sonra üçüncüyü koklamış, sonra dördüncüyü koklamış, sonra beşinciyi koklamış, sonra altıncıyı koklamış. Leyla'ya bakmış, "Av!" demiş. Leyla, akıllı köpecik, söyle bakalım bana, arkadaşların nerede? Diye sormuş. Köpecik önce bir tümseye doğru yaklaştırmış başını, koklamış ve sonra "Hav!" demiş. Leyla elleriyle köpeciğin işaret ettiği tümseyi kazmaya başlayınca köpecik de patileriyle ona eşlik etmiş. Ve evet, işte uzun beyaz tüyleri olan köpecik heykelini bulmuşlar. Sonra köpecik dönmüş, başka bir tümseye doğru "Hav!" demiş. Sonra ikisi birden atılmışlar, tümseyi kazmışlar ve Leyla'nın çukurunun içinden bu sefer de kahverengi kısacık tüyleri olan köpeğin heykeli çıkmış. İkisini bildin demiş Leyla. Öbürünü de bulabilecek misin köpecik? Ama daha Leyla sözünü bitiremeden köpecik üçüncü tümseyin önüne geçip "Hav!" diye Leyla'ya seslenmiş. İkisi birden atılıp tümseyin üzerindeki toprakları eşelediklerinde çukurun içinden bu sefer de siyah kıvırcık tüyleri olan köpek çıkmış. Leyla arkadaşının boynuna sarılmış. Köpecik, hepsini buldun. Çok iyi bir avcısın sen. Burnun çok güzel koku alıyor. Bir ödülü hak ettin demiş. Ve torbasından kemik şeklindeki bisküvilerden çıkartmış. Köpecik bisküvileri koklayınca kuyruğu yine bir ileri bir geri sallanmaya başlamış. Afiyetle Leyla'nın verdiği bisküvileri yemiş.
Leyla, hadi şimdi biraz dinlenelim köpecik demiş. Çok güzel eğlendik ama iyileşmek için dinlenmelisin de. Sonra torbasından evden getirdiği saç fırçasını çıkartmış. Önce köpeciğin saç fırçasını koklamasına izin vermiş. Sonra kendi saçlarında tarağı göstererek, "Bak köpecik, işte böyle tarıyorum saçlarımı" demiş Leyla. "Seninkileri de taramamı ister misin?" diye sormuş. Köpecik meraklı gözlerle Leyla'ya bakıyormuş. Leyla, "Hadi gel istersen, sen buraya yine kafanı koy köpecik" deyip yere pat pat vurmuş. Köpecik de önce ön patilerini yerleştirip sonra da başını patilerinin üstüne koymuş. Leyla da usul usul köpeciğin tüylerini taramaya başlamış. Başından gövdesi boyunca yavaş yavaş tatlı tatlı köpeciğin tüylerini taramış. Köpecik de bu işten çok memnuna benziyormuş. Leyla onun tüylerini taradıkça köpecik rahatlıyormuş. Leyla onun tüylerini taradıkça köpeciğin uykusu geliyormuş. Leyla yumuşacık, yavaş yavaş köpeciği sever gibi tüylerini taramaya devam ederken köpecik tatlı bir uykuya dalmış. "Ah benim güzel arkadaşım" demiş Leyla. "Yoruldun tabii. Hadi sen şimdi çok güzel uyu. Ben burada senin yanında bekleyeceğim." Leyla sanki kendi saçlarını tarıyormuş gibi sevgiyle, dikkatle, özenle köpeciğin tüylerini taramaya devam etmiş. Bir yerden sonra tarağını bırakıp eliyle köpeciğin tüylerini sevmiş. Köpeciğin sıcaklığı eline, elinden koluna, kolundan bütün vücuduna yayılmış. Köpeciğin yavaş yavaş tatlı tatlı nefes alıp verişini dinlemiş. Köpeciği sevdikçe Leyla da rahatlamış. Köpeciği sevdikçe Leyla da gevşemiş.
Sonra başını usulca köpeciğin uyuyan bedeninin üstüne koymuş. Köpecikle beraber nefes alıp vermeye başlamış. Leyloş köpeciğin yanı başında, onun sıcacık bedeniyle temas içinde gittikçe gevşemiş, gittikçe rahatlamış ve bir yerden sonra o da çok tatlı bir uykuya dalmış. Yan yana iki arkadaş sıcacık birbirlerine sarılıp uyumuşlar. Şşş. Hadi sessiz olalım. Leyla'yı ve köpeciği uyandırmayalım. Leyla ile köpeciğin arkadaşlığını ve yeni maceralarını ben sana yeni bir hikayede anlatacağım. Açıksa kapat gözlerini. Leyla'nın ve köpeciğin uykusunu düşle. Onların huzuru, onların rahatlığı gelip seni sarsın, seni rahatlatsın. İzin ver. Yastığın başını çok güzel kavrasın, desteklesin. Üstüne yattığın yatağının rahatlığını, yumuşaklığını hisset. Üzerine aldığın yorganın, örtünün yumuşaklığını, sıcaklığını hisset. Leyla ve köpecikle beraber tatlı bir uykuya dal. İyi geceler, tatlı rüyalar.